Hiç cilt bakım duası duymuş muydun? Hadis hocamız vardı, dersteyiz. Ders bitti. Bana Ebu Katade diye seslendi. Sonra öyle de devam etti. Hoş geldin Ebu Katade, hoş gittin Ebu Katade. Bir gün merakımı gidermek için yanına vardım. Dedi ki sen ilim talebesi değil misin? Git araştır. Ebu Katade'nin radıyallahu anh bir sahabe olduğunu biliyorum ama özelliğini bilmiyorum. Bir araştırdım. Sahabe arasında ün yapmış, süslü diye. Giyim, kuşam konusunda, saç baş konusunda çok özenli birisi. Allah hocadan razı olsun. Bu vesileyle benim de yükümü hafifletti. Çünkü ben de çok seviyorum giyim, kuşam, bakım ama rahatsız ediyordu bu beni aynı zamanda. Acaba abartıyor muyum, yanlış mı yapıyorum diye. Bu vesileyle tatmin olmuştum. Hatta Efendimiz Aleyhisselam bu hususta Ebu Katade'ye öyle bir dua ediyor ki ben bu duayı okuduğumda dedim ki subhanallah, bu resmen cilt bakım duası yani. Dua şöyle: Eflahallahumma vecihi ve barik fi şa'ri ve cesedi. Yani Allah'ım yüzümü felaha eriştir. Ne demek bu biliyor musun? Aslında Türkçesi şu: Allah'ım yüzümü sivilcelerden, lekelerden, kırışıklıklardan koru. Ve barik fi şa'ri. Saçlarıma bereket ver. Yani saç dökülmesinden beni muhafaza buyur. Ve barik fi cesedi. Beni cilt hastalıklarından muhafaza buyur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Ebu Katade yapmış bu duayı. Hatta rivayette yetmiş yaşında olmasına rağmen yirmili yaşlardaki bir genç gibi duruyormuş Ebu Katade Hazretleri.